Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Celali Tuning ve Celal Garaj'ın bugünkü misafiri karşınızda Fiat Bravo. Aracımız iki bin on model dinamik paket. Biz bu araca yeni nesil multimedya ekran uygulamak için teslim aldık. Hemen orijinalini sizlere gösterelim. Daha sonrasında detaylı bir şekilde montajı anlatalım. Üzerinde böyle bir teyp var arkadaşlar. Bunlar tuşlu modeller. Genelde artık çalışmıyor. Bu da sonradan takılmış Windows sürümlü bir ürün arkadaşlar. Biz bunu sökeceğiz. Bunun yerine dokuz inç Q L E D ekran, CarPlay'li, A H D geri görüş kameralı, harici mikrofonlu, ses görüşmelerinizi yapabileceğiniz, direksiyon kumandalarının çalışacağı bir multimedya sistem uygulayacağız. Bu aşamaları sizlerle detaylı bir şekilde paylaşacağız. Şimdi montaja geçiyoruz. Montaja geçmeden hemen önce aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Herkese keyifli seyirler. Arkadaşlar Fiat Bravo multimedya montajımızı bitirdik. Gelin hep birlikte bakalım nasıl bir ekran takmışız. Cihazımız dokuz inç büyüklüğünde arkadaşlar. Birebir yerli yerine oturdu. Söket sökete uyumluydu. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kesip biçmedik. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızalı, sekiz çekirdek Android on iki sürüme sahip. Bu şekilde telefonunuzun ekranına, telefonunuza müdahale edebiliyorsunuz. Apple CarPlay sayesinde kablosuzdur. Wi-Fi ve Bluetooth üzerinden bağlanır. Aynı zamanda Android cihazlarda da kablosuz Android Auto mevcut arkadaşlar. Buradan playlistlerinizi, WhatsApp'tan gelen konumunuzu Maps'ten açabilirsiniz. Yani CarPlay destekleyen bütün uygulamaları kullanabilirsiniz. Araç dediğimizde bu cihazın kendi menüsü arkadaşlar. Q L E D ekran, gayet hızlı bir ekran geçişi mevcut. Farklı tema seçeneklerimiz mevcut burada. İstediğiniz temayı bu şekilde kolayca aracınıza entegre edebiliyorsunuz. Farları yaktığımızda şu kenar tuşlarımız yanar. Buradan da ses açıp kısabiliyoruz arkadaşlar. Farları kapattığımızda ekran parlaklığı artar. Kenar tuşları söner. Direksiyondan koordinemiz çalışır. Ses açma kısma tuşumuz aktif bir şekilde çalışır arkadaşlar. Komple ses kesme vesaire. Kapı bilgisini ekranda verir. Hangi kapı kapalı, hangi kapı açık diye. Geri vitese taktığımız zaman A H D yüz seksen derece yedi yüz yirmi yirmi beş F P S geri görüş kameramız devreye girer. Aracın orijinal sensörleri varsa onlar yine çalışmaya devam eder. Üründe Bluetooth özelliği var. Telefon görüşmelerinizi rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Buraya bir adet harici mikrofon ekledik. Daha rahat bir ses kalitesi olsun diye, karşı taraf sizi duymakla zorlanmasın diye. Play Store üzerinden istediğiniz uygulamayı indirebiliyorsunuz hesabınızı açarak arkadaşlar. YouTube'dan sürüş esnasında video seyredebilirsiniz. Wi-Fi üzerinden internete vererek aynı zamanda buraya U S B kablosu çıkardık. U S B'den müzik dinleyebilirsiniz, video seyredebilirsiniz internetsiz bir şekilde. Full H D bir görüntü kalitesine sahip arkadaşlar.
Şöyle göstereyim sizlere. Bu videomuzdu arkadaşlar. Spotify hesabınızı açıp buradan kullanabilirsiniz. İstediğiniz frekansı F M'i buraya kaydedip, şu an içeride olduğumuz için çekmez. Şöyle kaydırıp kaydedip buraya basılı tutabilirsiniz. Ürün fiyat logolu bir şekilde açılır. Hızlı bir şekilde kaldığı yerden açılır arkadaşlar. Ürünümüz kısaca bu şekildeydi. Müşterimize hayırlı olsun. Sizler de bir gün öncesinde randevu alarak bu ürünü bir saat içerisinde aracınıza montajını yaptırabilirsiniz. on yıldır İstanbul Esenyurt'ta Tem'in kenarında profesyonel ustalarımızla hizmetinizdeyiz. Ürünü tüm Türkiye'ye gönderimini sağlıyoruz. celal tuning nokta com ya da Trendyol, hepsi burada N on bir gibi online satış platformları üzerinden ürünümüzü temin edebilirsiniz. Kapıda ödeme seçeneğimiz mevcut arkadaşlar. Gönderdiğimiz il ve ilçedeki montaj ustalarına sizleri yönlendiriyoruz. Orada aynı bu şekilde el beceriniz varsa siz de yapabilirsiniz. Yönlendirdiğimiz yerlerde yapabilir arkadaşlar. Detaylı bilgi, teknik bilgi, fiyat bilgisi için telefon numaramızı söylüyorum. sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş. Bu numaradan bizzat benimle görüşüp tüm detaylı bilgileri alabilirsiniz. iki RAM, dört RAM, altı RAM seçenekleri mevcut. Sosyal medya platformlarından Instagram, TikTok, Facebook, YouTube bizleri takip edebilirsiniz. Celali Tuning ya da Celal Garaj olarak yaptığımız işleri, projeleri oralardan takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizce Fiat Bravo multimedya montajımız nasıl oldu? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Bizde kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.